Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videoda size konut piyasası ile ilgili ve bu videoda size kredilerle ilgili önemli haberlerimiz var. Kimle konuşacağız bütün bunları? Remzi Özdemir'le, Paramedya nokta com nokta tr kurucusu kıymetli abim. Abi hoş geldin yayına.
Hoş bulduk kardeşim. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Remzi abi. Şimdi Remzi abi, bu videonun konusu bir, kredi konusu var. Bu çok önemli. Bir para seli geliyor demiştik önceki videolarda zaten. İkinci ve önemli konulardan biri konut ve dolayısıyla değinmesek olmaz bu para miktarının dönüp dolar T L'yi, euro T L'yi etkilemesi karşımıza çıkacak. Şimdi Remzi abi, e, konuta geçmeden önce şu para miktarı ile ilgili konuşalım. Neden diyeceksin? Çünkü bu para miktarı arttıkça bir şekilde enflasyonun yukarıya gittiğini hepimiz biliyoruz. Enflasyon yukarıya gittikçe de lira değer kaybediyor. Çok kısa, Merkez Bankası'nın bastığı e, paraları biz aylık olarak bu kanalda takip ediyoruz. Bir iki dakika son durumu bir ekrana yansıtalım. Merkezin bastığı paralar, piyasadaki para ne durumda? Ondan sonra üzerinde konuşmaya devam edelim.
Değerli arkadaşlarım, doların ve enflasyonun nereye gideceğini, yükselmeye devam mı edecek yoksa dedikleri gibi düşecek mi? Bunu anlamak için raporlara ve verilere bakmak lazım. Bakın, baktığımız önemli verilerden birisi de Merkez Bankası'nın bastığı paralardır. Biz bunu Avrasya Yatırım abonelerine düzenli olarak getiriyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü burada yukarı bir temayül eğilim varsa haliyle enflasyon ve dolar T L kuru yukarı gidecektir. Bu hareketleri önceden anlamak için işte bu raporlara, verilere bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Daima veri bazlı, rakam bazlı konuşuyoruz biz bu kanalda. Bakın, haftalık para arzı, elektronik veri dağıtım sistemine girdik. Bunu seçtik arkadaşlar. Direkt Merkez Bankamızdan alıp verileri size getiriyoruz zaten, biliyorsunuz artık bunu. M biri işaretledik. M bir nedir? M bir arkadaşlar bankalardaki vadesiz mevduat artı dolaşımdaki para miktarıdır. M biri işaretledik ve ekledik arkadaşlar. Hadi bakalım bunun şimdi bir grafiğini çizdirelim. Eğer bu M bir artmaya devam ediyorsa enflasyon ve kur da yukarı doğru gidecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koçlar gibi yukarıya doğru gidiyor. Şimdi iki bin yirmi birin başında geldiğim zaman arkadaşlar bir nokta bir trilyonluk bir M bir e, durumuyla karşı karşıyayım. iki bin yirmi ikinin başına geldiğimde arkadaşlar ne olmuş? Ee, yaklaşık işte, e, iki, e, trilyon civarında bir büyüklük var. iki nokta bir, e, olarak görüyorum. Yani bire bir artmış arkadaşlar iki bin yirmi ikinin başında.
Ama her ne kadar salgını geride bıraksak da A K P'nin yirmi yıldır yaptığı yanlış işler nedeniyle işte ne yapıyor A K P ekonomisi? Habire para basmaya devam ediyor. Ama Türkiye basılan bu para miktarı kadar büyüdü mü? Elbette ki büyümedi. Bakın son rakam iki trilyon dokuz yüz elli bir milyara vurmuş durumda. Bunun doğal sonucu şu ki bu kadar büyümediği için Türkiye karşımıza bir enflasyon çıktı. yüz altmışlara vuran bir üfe var. Bu artış devam ettiği için arkadaşlar işte diyoruz ki enflasyon da yukarıya doğru gitmeye devam edecek.
Remzi abi, para miktarı artıyor. Yani Merkez Bankası e, Allah ne verdiyse matbaayı çalıştırıyor. Ama senden esas yorum isteyeceğim bir gelişme şu ki Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Nurettin Nebati geçtiğimiz günlerde e, bir açıklama yaptı. O açıklama da şu: K G F kredilerinin üzerinde çalıştıklarını söyledi. Ki biz zaten K G F'nin çıkacağını aylar önce söyledik. Yani belki hükümetin kafasında yokken söyledik. Ama burada çok önemli bir durum var. Bakın, bizi izleyen patron arkadaşlar, kapanın elinde kalacak diyorum. Neden kapanın elinde kalacak? Diyor ki Sayın Bakan, kendi ağzından söyleyeyim. Türkiye'de ilk defa farklı yöntem uygulayacağız. Fatura karşılığı işlem yapıyoruz. Bankalar kredi kullandırırken bilançoya bakar, firmanın krediyi geri dönüşüm kapasitesine bakarlar ve A, B, C olarak değerlendirirler. Bu hazırladığımız K G F'de yüzde yetmiş beşini C'ye vereceğiz. Gerçekten ihtiyacı olup bankadan kredi almakta zorlananlar, bilançosunda engeli olanlara biz kolaylık vereceğiz. Remzi abi pardon ama benim buradan anladığım olay şu. Yani alın arkadaşlar bu parayı batırabilirsiniz mi diyor. Anlamadım ben.
Evet. Evet, meali bu. Diyor ki e, ben bu parayı vereceğim size. Çünkü bu para bedava para. Bu paranın hiçbir karşılığı yok, hiçbir değeri yok. Bu para tamamen kaydi bir sistemle elektronik ortamda üretilmiş bir para. E, zaten para pul olmuş. Alın bu pa- e, pulu istediğiniz gibi kullanın diyor Evren. Bunun açıklaması bu. Tabii bunu yaparken de e, işe bir ciddi bir hava vermek amacıyla şirketleri üç kategoriye ayırmışlar Evren. A, B, e, A, C, D. Şimdi A e, büyük böyle özellikle ihracat yapan, iş krediye ihtiyacı olmayan şirketler Evren. B, C sınıfı dediği özellikle bilançosunda problemler olan, temerrüte düşen sık sık, çekleri e, yazılan ancak bunu bir noktada döndürebilen şirketler ki bankalar bunları genelde yüzdürdükleri şirketler. Yani e, karşılık ayırmadan yüzdürüp sürekli e, olarak e, yeniden yapılandırılan şirketler Evren. Bir de diğer grup şirket var ki artık ondan umudu kesilmiş, tasfiye sürecine her an girebilecek, tamamen bankanın ipini çekmeyi beklediği şirketler. Bunlar ağırlıklı olarak bu C sınıfı şirketlere verecekler kredi Evren. Zaten Türkiye'deki şirketlerin de yüzde sekseni şu anda o durumda Evren. Çünkü ciddi anlamda ticari hayat her ne kadar işte devasa şirketler iyi üretim yapıyorsa, Arçelik gibi, Koç'un belirli şirketleri, Sabancı'nın şirketleri, büyük özellikle ihracata dayalı şirketler, üretime dayalı olarak çalışan şirketler e, işini yürütebiliyorsa da özellikle orta sınıf, yani e, KOBİ ve KOBİ'nin bir üstü, OBİ diyor bankacılık dünyası buna. E, özellikle OBİ'ler e, gerçekten sıkıntılı Evren. Ve bunlara bu kredi gelecek. Tabii ki bu krediyi fatura karşılığı diyor ama e, onların dediği anlamda bir faturayı bulmaları imkansız. Yani e, bu konuda tabii ki e, usulen ki fatura Türkiye'de zor bir şey değil. Bugün sen bile çıksan herhalde bir trilyonluk fatura bulabilirsin. Bu iş son derece kolay ki birbirlerine iştirak şirketleri vasıtasıyla da bulabiliyorsun. Çünkü her şirketin kendi içinde iştiraki var Evren. Bu para e, alın diyor, hayrınızı görün diyor. Bu parayı e, istediğiniz yere harcayabilirsiniz diyor Evren.
Evet.
Evet, gerçekten de dediğin gibi kapanın elinde kalacak devasa bir para. Bu arada bir yüz milyarlık paket başladı zaten Evren. Bu kamu bankaları aracılığıyla özellikle esnaf kesimine verilmeye başladı. Daha henüz bu tam anlamıyla e, işlevini e, başlatamadılar. Ama bir kısım kredi almaya başladılar. Sanki onu kasıtlı olarak ağırlaştırıyorlar Evren. Yani biraz daha seçime yakın, daha popülist, işte bakın e, çözüme bul, e, geliyorsunuz der gibi yapacaklar Evren. Ama o da başladı kamu bankaları aracılığı.
Evet. Evet. Şimdi Remzi abi, benim buna temelde itirazım şu. Birincisi, senin kaydı da olsa bu verdiğin para neticede sisteme girecek. Yani şirket bunu kullanacak ve ne olacak abi? Vergi mükelleflerinin, yani bizi an itibariyle izleyen bizim abonelerimizin parası, ben yemeyeyim gidecek C sınıfı firmalara gidecek. Arkadaşım benim firmam, yani benim paramı batacak, durumu kötü, bankanın itibar etmediği, güvendiği firmaya ne hakla veriyorsun? Yani sen ondan oy alacaksın diye bu ülkenin kaynaklarını harcayamazsın Sayın Bakanım. Böyle bir yetkiniz yok sizin. Sizin göreviniz bu şirketlerin C sınıfı olmaması için dünyada verimlilik ve bir şekilde rekabet gücünün bu firmalara kazandırılmasıydı. Bunun için eğitim reformu yapacaktınız, hukuk reformu yapacaktınız, dışarıdan teknoloji transfer edeceklerdi, diğer şirketlerle evleneceklerdi. Aynen Çin ve Güney Kore'de gibi dünya çapında firmalara dönüştürmekti sizin göreviniz. Ama vergi mükelleflerinin parasını seçim kazanmak için C segmentindeki firmalara vermeniz bence çok büyük bir haksızlık diye düşünüyorum. Ve bunların ekosistemini düzeltmek yerine A K P iki bin on altıdan beri ısrarla zombi firmaları ayakta tutmak için halkın sırtından bu kaynağı oraya aktarıyor. Ben buna itiraz ediyorum. Kimse kusura bakmasın abi. Böyle bir durum var. Abi şimdi doğru uygulamaları aslında I M F geçtiğimiz hafta yayınladığı raporda bizlere gösterdi. Şimdi I M F her ne kadar A K P böyle öcü ilan etse de ben buradan söyleyeyim. A K P neden I M F'ten kredi almıyor? I M F'in kredisi küresel piyasadaki A K P'nin borçlandığı yerlerden daha düşük faiz oranları. Neden daha düşük faiz oranını kabul etmiyor? Çünkü I M F bu kredinin yapısal reformlara harcanmasını, kimlere, hangi adreslere gittiğini, yandaşlara mı yoksa gerçekten gerekli noktalara mı aktarıldığını istiyor ve bunu denetliyor. Bu da A K P'nin işine gelmediği için I M F'i halkımızın gözünde bir öcü haline getiriyor. Böyle bir durum yok. Bu bir algı mühendisliği. Ve I M F aynen şunu söylüyor. I M F'in raporunda diyor ki eğer diyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bağımsızlığını güçlendirecek adımların atılmasını şiddetle tavsiye ediyoruz diyor. Bu hamleler diyor enflasyonu çok daha güçlü bir şekilde aşağıya çekecektir ve sizin an itibariyle zavallı bir durumda olan bu rezervlerimizi güçlendirecektir diyor Remzi abi. Ve e, değerlendirmede diyor ki yüksek enflasyon ve yükselen mali riskler dikkate alındığında sıkı maliye politikasının da bu işe yardımcı olacağını belirtiyorlar. Yani gidip C sınıfı firmalara batmak üzere halkın kaynağını verme kardeşim. Eğer veriyorsan gerçekten bu ülkenin dışa olan Çin'e, Hindistan'a ve Almanya'ya olan bağını kopartacak büyük dev projeleri planla ve buna ver. Seçim kazanmak için bu kaynakları batık firmalara verme diyor. Türkçe tercümesi bu. I M F ile ilgili görüşünü rica edeyim. Çok kısa yalnız abi I M F. Sonra konutta seni bir on dakika konuşturacağım.
Evren, I M F konusunda tabii ki dediğin gibi normalde şu anda A K P'nin I M F'e çok ciddi ihtiyacı var. Yani e, yurt dışından o kadar artık zor şartlarda para buluyor ki gerek swaplarla gerek mevduat açısından gerçekten çok zorlanıyor. Ama I M F'e gidemez Evren. Gidebilmesi için e, durumun daha da kötü olması gerekiyor. Erdoğan pragmatiktir. Onu da ikna eder kendi taraftarını. Yani yarın kalkar ya biz bunun ortağı değil miyiz? Biz bunlara zaten para vermiyor muyuz? E gelsin bize versin diyecek ve ucuz kredi bunu ikna olacak. Ancak seçimden önce olmaz. Yani A K P eğer seçimi kazanırsa e, I M F'e gidebilir Evren. Yani başka bir yolu yok. Ama şu anda kısa vadede yok. Bir şey, e, bir konuda daha I M F'le hemfikirim. Bu söyledikleri e, konusunda, çünkü A K P I M F'e şu aşamada giderse A K P o parayı basamaz. O parayı hayır niyetiyle dağıtamaz Evren. Onun için A K P'ye ne söylerse söylesin I M F boş Evren.
Abi konut piyasasında dinamiklerin yavaş yavaş değiştiğini gözlemliyoruz. Biz bu kanalda e, bir buçuk yıl önce konut fiyatları böyle uyurken aman konut alın, konut alın çünkü konut fiyatları fırlayacak dedik ve beni yolda kim görse Allah razı olsun sayende konutumuzu aldık. Hatta ikinciyi, üçüncüyü aldım diyenler var. Onların durumu iyi, çok iyi para kazandık sayende diyorlar. İyi diyorum ben de o zaman bir tanesini bana ver deyince de kaçıyorlar. <laughs> Böyle bir durum var abi. Şimdi denklem yine değişiyor. Ne söyleyeceksin konutla ilgili abi?
Evren, konutta e, evet biz konutu neden o dönem tavsiye ettik Evren? Bir, enflasyonun patlayacağını gördük. Bu patlayacak enflasyonun konut fiyatlarının, çünkü bu bir taraftan da I M, e, A K P faiz indirme telaşındaydı. Faizi indirirken enflasyonun patlamış bir ülkede konut fiyatının da patlaması son derece doğaldır. Biz bunu önceden öngördük ve insanlara tavsiye ettik. Özellikle neyi tavsiye ettik? Krediyle almalarını. Çünkü o gün ödeyecekleri e, kredinin enflasyon karşısında artık bir süre sonra etkisini kaybedeceğini, çok komik rakamlara düşeceğini, belki kirasıyla onu döndürebileceğini söyledik. Evet Evren, bizim söylediğimizde on bin lira taksitle kredi alıp ev alan insanlar bugün aynı rakamı evini kiraya verebiliyor. Ancak artık her şey değişti Evren. Bunu ne, nasıl hesap ediyoruz? Bir, şu anda yüzde seksen beş enflasyon var ve baz etkisiyle bu tekrar aşağı gelecek Evren ve iki bin yirmi üç yılında eğer gerçekten A K P çok büyük bir beceriksizlik yapmazsa ya da A K P sonrası gelen iktidarı saymıyorum, onu ayrıca değerlendireceğim. Ee, burada Evren enflasyonun yüzde elli bandına ineceği öngörülüyor. Yani bunu sen de hemfikirsin, ben de hemfikirim. elli, elli beş, belki kırk beşleri görebiliriz. Ha, korkunç bir rakam mı? Evet, yine korkunç. Ama yüzde seksenlerde, seksen beşlerde olmayacak. Bir, konut fiyatlarını burada bir frenleme olacak Evren ciddi anlamda. İkincisi Evren, bankalar şu anda konut kredisini tamamen kesmiş durumda. Son üç aylık TÜİK verilerine baktığımız zaman ipotekli satışlar, yani banka kredisiyle alınan satışların yüzde kırk kırk beş dolayında düştüğünü düşünüyor, e, görüyoruz. Peki kalan kısmı nedir? O kalan kısımları markalı konutlar dediğimiz lüks konutlar, yani bir artı birin on iki, on üç, on beş milyona satıldığını, bankaların müteahhitlerle işbirliği yaparak, orada biraz vergi avantajı da var Evren. Mesela bankaya diyor ki tamam sen birle ver, üstünü ben tamamlayacağım diyor. Onun yine o mal sahibinden çıkartıyor aslında ama sen yine de kredilendirmiş oluyorsun Evren. Böyle bir şey var. O kalanı da o satışlar Evren. Yani artık bankalar krediyi vermiyor. Bu Bunu cebimizde tutuyoruz. Geliyoruz Evren seçim sonrasına. Tabii bu benim söylediğim bir aylık olay değil. Seçim sonrasına. Seçim sonrasında Evren öyle ya da böyle bu iktidar ya da gelecek iktidar ama Millet İttifakı ama Cumhur İttifakı faiz arttırmak zorunda.
Evet.
Artık bunu A K P'nin içindeki iktisatçılar da söylüyor, sen de söylüyorsun, ben de. Yani bu iş faiz arttırmadan olmayacak Evren. Bu bir, bir gerçek. Yani şu ana kadar bu işin fantazisindeydik. Bu fantazi eninde sonunda bitecek ve gerçekle yüz, yüzleşeceğiz Evren. Faizlerin arttığı bir ortamda en azından enflasyona yakın diyelim. Yani belki e, pozitife geçilmeyecek hiçbir zaman kısa sürede. Yani Millet İttifakı da gelse hemen kalkıp da enflasyon elli ise faizler altmışa çekemeyecek Evren. Çektiğin zaman zaten hayat duracaktır. Bunu yapamayacakları için yine de buradan bir kredi maliyeti oluşacak ve bankalar yine kredi vermeyecek. Yani şu anda bütün işaretler, bütün önümüzdeki senaryolar, yani bir tane bile olumlu senaryo yok Evren. Hepsi konutun aleyhine. Hepsi ama hepsi aleyhine. Peki neden halen fiyatlar bu kadar uçuk kaçık Evren? Çünkü halen daha insanlar bu hesabı yapamadılar. Halen daha bir buçuk yıl önce beş yüz bin liraya altı yüz bin lira alınan evin fiyatının iki milyon lira, üç milyon liraya şu anda alıcı beklemeleri gibi bir şey Evren. Yani zirveden satan sattı ama satmayan için oldukça uzun ve zahmetli bir süreç bekliyor. Ama konutta bakın birinci eli hiç saymıyorum Evren. Çünkü birinci el tamamen enflasyon ve uluslararası piyasalara bağlı. Bakın mesela önceki haftaya kadar demir fiyatlarında yüzde yirmiye yakın bir düşüş vardı Evren. Bu çok ciddi maliyet düşürdü. Gerçi son iki günde demir fiyatlarında yine bir artış vardı ama bak geçen sen Ereğli'yi söyledin. Ereğli'nin kendi e, ham maddesini sağlayacağı ve Kardemir, Ereğli bunlar aynı zamanda maliyet düşürücü adımlar da atıyorlar Evren. Yani birinci el fiyatlarda da düşüş olabilir. Her şey enflasyona bağlı ama söylediğim gibi en kötü ihtimalle iki bin yirmi üçte yüzde elli bile enflasyon olsa bu konut fiyatlarının hızının belki düşecek demiyorum burada ama hızının ciddi anlamda da kesilmesi anlamına geliyor. Çünkü Türkiye'de insanlar bir de Evren şöyle bir olay var. Bugün üç milyon liralık bir ev için siz bir milyon verdiğiniz zaman iki milyon, hatta onu demeyelim iki milyonluk bir ev diyelim Evren. iki milyon liralık eve bir milyonu ayarladınız diyelim. Seninle yayın öncesi de konuştuk. Karı koca doktorsun diyelim. Doktorların belirli e, skalası var. yirmişer bin lira maaş alsanız kırk bin lira ki yeni ev alıyorsanız mutlaka kiradasınızdır. Bir ev başınızı sokmak için şey yapıyorsunuz Evren. Bu evin bir milyon lira için ödeyeceğiniz en iyimser tahmin, en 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 böyle vadeyi uzatıp en düşük vadeyle otuz bin lira Evren.
Bugün otuz bin lirayı kimse ödeyemez Evren. Bu nedenle öncelikle enflasyon ve hemen arkasından e, ipotekli satışların yolu açılmadığı sürece ki bu iki bin yirmi üçte olmayacak. Bakın Millet İttifakı geldiğinde dolar düşecek diyoruz, enflasyon düşecek ama bu üç günde olmayacak. Onun için Evren iki bin yirmi üçte, ama bugünü yarını söylemiyoruz.
Evet.
Özellikle iki bin yirmi üçü ciddi anlamda konut satışlarında büyük bir durgunluk bekliyorum. Bu benim tabii kişisel görüşüm. Sen ne düşünüyorsun Evren?
Abi yani yüzde doksanına katılıyorum. Yani ben e, dip toplamda konutta bir stagflasyon durumu bekliyorum. Yani durgunluk içinde fiyatların yukarıda kaldığı bir durum. Yani hani orta halliye konut aldıracak kadar dramatik fiyat düşüşleri olmayacak. Çünkü neden? Baz etkisiyle de düşse neticede baz etkisi ne demek? İşte e, geçen aralıkta e, yüzde on beş aylık arttı. Bu aralıkta yüzde üç artacak. Aa, on iki puan düştü. Bu düştü mü? Matematik olarak rakam geriliyor ama neticede vardığın noktada hani hep kıyma örneği veriyorum ya, kıymanın kilosu yüz yirmi lira, ha iki yüz kırk olmayacak da yüz altmış lira olacak yani. Olay bu. Ev fiyatı da böyle. Yani ev fiyatı da birebir bire iki yapmayacak. Aksine ev fiyatlarının üstünde anormal bir köpük var. O köpük gidecek. Ama ne zaman gidecek o köpük abi? E, seçimlerden sonra dediğin faiz operasyonu yapılınca. Ama o güne kadar bak şimdi K G F basıyorlar. E, girişte Merkez Bankası'nın bastığı parayı gösterdik. Bütçe açığı verecek bu adamlar. Yani ortalığı paraya boğduğunda A K P iktidarı döneminde konut fiyatları A K P'nin yaptığı işlerden dolayı yukarıda kalıp hatta bahar aylarında yine yukarıya doğru gidebilir. Orada baz etkisini de sallamaz. Çünkü para miktarı çoğalacak, para fışkıracak her yerden. Dolayısıyla bu insanlar gidip konut toplayacak, bu insanlar borsaya girecek, bu insanlar altın alacak, arsa alacak. Bu para K G F'ye, o C'ye attıkları, C'ye verdiği krediyi adam fabrikayı ihya etmek için mi kullanacak? Alakası yok. Lan biz zaten battık diyecek, gidecek borsaya girecek, gidecek konut alacak yani. Bu kadar net. O yüzden seçimlerden sonra abi konut piyasasında köpük de değil, hatta dramatik bir gerileme falan da görebiliriz yani. Orada böyle bir, çünkü ev sahipleri de uçtu. Yani işte ya çok net yani deprem raporlarında zemini berbat ama çok flash bir semt diye yani on milyon olmuş iki artı bir, üç artı bir. Ya bırak Allah aşkına, otuz yıllık bina satıyorsun. Dolayısıyla bunlar bir geri yapacak. Bunlar bir hayatın gerçeğiyle ev sahipleri karşılaşacak. Onda hemfikirim Ama yani büyük rakamlarda bir geri çekilme olacak. Orta halli, yani bizim Laz müteahhit amcamın yaptığı evin maliyeti düşmez abi diyorum. Sen ne diyorsun ona?
Tamam, o konuda hemfikiriz. Ancak seninle hemfikir olmadığım bir konu var. Bu önümüzdeki dönem K G F kredileri ve benzeri kredilerin konuta yöneleceği yönündeki beklentine katılmıyorum Evren. Neden katılmıyorum? Bir, bu paranın gideceği iki önemli adres var Evren. Bu şirketler birinci olarak hisse senedi alacaklar. Çünkü hisse senedinde vergi avantajı var ve şirket bunu hisse senedinde halka açık şirket kendi hissesini alarak ya da başka bir şekilde hisse senedi işlemi yaparak yapabilir Evren. Ve borsaya para akacağı için bu mantıklı. İkincisi, şirketler konut alamayacak Evren. Buna izin vermeyecek iktidar. Şirketler ama ne alacak biliyor musun? Arsa alacak Evren. Yani bu para arsaya kayacak. Çünkü sen şirket olarak arsayı alıp arsayı faturalayabiliyorsun. Diyeceksin ki ben yeni yatırım yapacağım, fabrika yapacağım, bilmem ne yapacağım. Sana bunun hesabını soramayacak. Konutu soracak ama. Konuta izin vermeyecek ama arsaya izin verecek. Bak şu anda Trakya'da millet bu parayı duyar duymaz arsa avına çıktı Evren. Ciddi anlamda. Çünkü şirket bilançosuna arsayı aktarabiliyor, koyabiliyor ve onun hazırlığı.
Doğru.
Yani bana göre o devasa paranın gideceği, bak K G F'den pardon e, kur korumalıyı demiyorum Evren ama çünkü kur korumalıyı kolay kolay bırakmayacaklar Evren. E, mecburlar onu daha şimdilik ama şimdilik diyorum. E, ama genel olarak bu gelecek K G F ve diğerlerinden gelecek paranın iki adresi var. Biri borsa, ikincisi arsa. Yani konut konusunda ben bu konuda da seninle hemfikir değilim Evren. Arsa fiyatlarının çok yakından izlenmesini tavsiye ediyorum. Katılıyor musun?
Bizim seninle he, a, doğru doğru diyorsun. Bu yaptığın hesaplama doğru. O zaman bir tek şeyde ayrışıyoruz seninle. Yani e, Ocak Haziran arasında altı aylık dönemde ben fiyatlar yine bir hafif yukarı yapar diyorum. Sen orada biraz şeysin, yani eski atışı olmaz diyorsun.
Nasıl olacak Evren? Hangi parayla gideceksin, alacaksın? Zaten K G F'deki bakın, K G F'deki parayla olmayacak bu iş konut. Ee, ancak konutu hareketlendirecek olan iki kesim var. Bir yabancı, yabancı zorlaşmaya başladı artık. Yabancı da tereddüt etmeye başladı. O piyasa doydu. İkincisi vatandaş alacak. Vatandaşın bakın enflasyon, enflasyon seksen beş diyorsun Evren. Bugün enflasyon seksen beş mi? İşte görüyorsun hükümetin yeniden değerlenmesi yüzde yüz yirmi üç çıktı Evren. Yani hükümet bile inanmıyor. Aslında peki Hükümet enflasyonu neden düşük gösteriyor? Ya neden gösteriyor? Kul hakkını çalmak için gösteriyor. Neden? Çünkü eğer enflasyon yüzde yüz yirmi üç ya da yüzde yüz elli olduğu zaman sana ona göre bir zam vermek zorunda. Maaşına zam. İşte o zaman olsaydı bu para vatandaşa direkt gitseydi Evren, senin tezin doğruydu. O devasa bir para. Ama o paradan vatandaş payını almayacak. Şirketler alacak. Şirketlerin de konuta yönelmesi zor. Bak dediğim gibi.
O zaman o zaman Remzi abi kapatırken şunu diyorum. E, çanlar kimin için çalıyor diyordu ya e, Hemingway'in romanında. Çanlar konut için çalıyor abi.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum Remzi abi.
Tamam.
Sağ olasın.